Ali Babacan 4 Nisan 1967 yılında Ankara'da doğdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi 22., 23., 24. ve 26. dönem Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Ankara milletvekilliği yaptı. 58. ve 59. hükümetlerde ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı yaptı. 60. hükümette 1 Mayıs 2009'a kadar Dışişleri Bakanı olarak görev aldı ve Mayıs 2005 Ocak 2009 arasında Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği konusunda görüşmelerin yürütüldüğü makam olan başmüzakerecilik görevinde bulundu. 1 Mayıs 2009'da gerçekleştirilen kabine değişikliğinde Başbakan Yardımcısı olarak atandı. 61. ve 62. hükümetlerde Başbakan Yardımcılığı yaptı. 1985 yılında TED Ankara Koleji'ni birincilikle bitirdi. 1989 yılında ODTÜ Endüstri Mühendisliği bölümünden birincilikle mezun oldu. 1990 yılında Fulbright bursu kazanarak ABD'ye gitti. 1990 ve 1992 yılları arasında ABD Chicago'da bulunan Northwestern Üniversitesi Kellogg School of Management'ta işletme dalında yüksek lisans yaptı. Yüksek lisans çalışmalarında pazarlama, organizasyon ve uluslararası iş idaresi dallarında uzmanlaştı. 1992 ve 1994 yılları arasında Amerika'da finans sektörünün üst düzey yöneticilerine danışmanlık yapan özel bir şirkette danışman olarak çalıştı. 1994-2002 yılları arasında Ankara'da özel sektörde iş hayatını sürdürdü. 2003-2010 yılları arasında yapılan Bilderberg toplantılarına da Ali Babacan katıldı. 2001 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi kurucu üyesi ve MKYK üyesi oldu. 58. ve 59. hükümetlerde ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı görevinde bulundu. 60. hükümette ise Dışişleri Bakanı ve Avrupa Birliği ile müzakerelerde baş müzakereci olarak görev yapmaktaydı. Egemen Bağış'ın Devlet Bakanı ve baş müzakereci konumuna getirilmesinin akabinde sadece Dışişleri Bakanı olarak bir süre görevine devam etti. 1 Mayıs 2009'da gerçekleşen kabine değişikliğinden sonra Dışişleri Bakanlığı'nı Ahmet Davutoğlu'na devretti. 1 Mayıs 2009 tarihinden sonra ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı olarak görev yaptı. 28 Ağustos 2015 tarihinde Başbakanlık Yardımcılığı görevini Cevdet Yılmaz'a devretti. İkinci Davutoğlu hükümeti döneminde Başbakan danışmanlığı görevinde bulundu. 2018 yılının Haziran ayında yapılan genel seçimleri için milletvekili adaylığı için başvuruda bulunmadı. 8 Temmuz 2019'da kurucusu olduğu AK Parti'den istifa etti.
Ali Babacan siyasi kariyerine yeni kurmuş olduğu DEVA Partisi'nde devam ediyor. Ali Babacan evli ve 3 çocuk babasıdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.